Selam herkese. Yeni bir kutu açılış videosuyla karşınızdayım. A101'den Piranha şarjlı vidalama seti aldım. Şimdi onun açılışını gerçekleştireceğim. A101'de satılan Piranha şarjlı vidalama setinin bir farklı versiyonu. Bu düz de tutulabiliyor. 3.6 volt lityum pil, 1.3 amper kapasitesi var. USB ile şarj edilebiliyormuş. Şimdi parçalarıyla beraber göreceğiz. Taşıma çantası. Burada bit uçları var. 15+1 adet yazıyor. Burada USB şarj kablosu. Şöyle. İnternet üzerinden 100 liraya satın aldım. Evet. Sağa ve sola dönebilen vida ucu. Şarj göstergesi. Güçlü torku yazıyor ama tabii ki sağlam makineler gibi değildir. Fakat iş görür. Burada press butonu var. Buna basıp bu iki farklı versiyonu, bir ucuz versiyonunda sadece tek böyle tabanca şeklinde, fakat burada press butonuyla bunu düz de yapabiliyormuşuz. Bu şekilde yapıp elinizin girmediği yerlere de kolaylıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Şöyle. Portmantonun askılığı var. Onda da tabii ki deneyeceğiz, bir bakalım. Nasıl torku? Hemen işe yarıyor mu? Neyse, içeriğine geçelim. Hiçbir zaman kullanmadığımız, her zaman olduğu gibi kullanma kılavuzu ve garanti belgesi var. Bunu atıyoruz. Plastik kutu. 3.6 volt dediğimiz gibi lityum pil. 15+1 parça aksesuar seti demiş. Aksesuarların bakalım mıknatısı var mı? Evet, birazcık içeri itmeniz lazım, yoksa randıman sağlamayabilir.
Biraz yalpalıyor fakat bu Bosch'ta da vardı. Yani eminim diğer markalarda da böyle yalpalama olur. Sadece tek tutucunu taktığım zaman da iyi fakat uzunluğu yetmeyebilir. Şimdi portmantodaki askılığı bir takıp çıkaralım bakalım bizi idare edecek kadar sağlam bir makine mi? Torku nasılmış onu test edelim. Makine idare edebilecek düzeyde iyi gibi. Siz de kullanırsanız yorum kısmına yorum bırakabilirsiniz. Şimdi askılardan birini çıkarmayı deneyeceğim. 250 RPM'lik gücü bakalım nasıl. Şarjı full değil ama iş görür gibi. Böyle basit bir şeyi basit bir şekilde çıkardı. Gerçekten de iyi. Alınabilir mi? Alınabilir. Piranha akülü vidalama seti işimizi gördü. Ufak tefek montaj işleri için. A101'den 5 kapaklı raf aldım, kitaplık seti aldım. Onun da montajını bununla gerçekleştireceğim. Eğer uzun kullanımı da merak ediyorsanız bundan sonra atacağım videoyu da izleyebilirsiniz. Orada da işimize yarayacak mı göreceğiz. Muhtemelen yarar diye düşünüyorum. Şarjını fullleyip onun montajına da geçeceğim ve bir sonraki videoyu da orada izleyebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler.